Babun es-siyabil bi babu siyabil bid lil kefen. Kefen için beyaz kumaşlar kullanılır. Evet, bugün dünyanın her yerinde kefen rengi beyazdır. Ama bulamazsak başka kumaşlar da kullanılmıştır. Başka e, bu noktada elbiseler kullanılmıştır. Hatta hatta sahabe-i kiramdan bazıları gömülürken kefen bulunamamıştır ve üzerine otlarla kefen yapılmıştır. Haddesena Muhammed ibn Mukatil. Kâle akbarana Abdullah, kâle akbarana Hişam ibn Urvete an ebihi an Aişete radıyallahu anha. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kuffine fi selâseti esvâbin. Peygamberimiz üç parça kumaşla kefenlendi. Bidın yemaniyetin, Yemen kumaşıyla, bidın beyaz, sehuliye denilen kumaş cinsiyle, min kursüfin pamuktan yapılmış, leyse fiha kamisun ve la imame, gömlek ve sarık yok. Üç parça kumaş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kefenlenmesinde kullanılmıştır. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını çekmişti. O ölmedi. Kim öldü diyorsa başını uçururum diyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh otur dedi. Oturmadı. Otur dedi. Otur ya Ömer dedi. Oturmadı. Bunun üzerine başladı. Kelime-i şehadet getirerek söze başladı. Ve ayeti kerimeyi okudu. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ey Habibim, sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Ve bu konuda Uhud Savaşı'na inen ayeti kerimeler. Sanki sahabe-i kiram bu ayetleri ilk duyar gibiydiler. Herkes Hazreti Ebubekir'in evinde, önünde toplandı. Hazreti Ömer'i bıraktılar. O yalnız kaldı. Ve devam etti. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Kim Allah'a kulluk ediyorsa Allah haydır, hayat sahibidir, asla ölmez. Evet, hepsi Hazreti Ömer radıyallahu anh o anda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın doğru söylediğini görmüş. Ayetlerle bu gerçeği ortaya koymuştu. Peygamber Efendimizin kefenlendiğini görünce geldi, alnından öptü. Hayatında güzeldin, ölümünden de güzelsin buyurdu.
Peygamberimiz kefenlendiğinde onun cenaze namazı kılınmadan Müslümanlar İslam devletinin başkanı kim olacak onun tartışmasını yaptılar. En önemli mesele oydu. Ve Sakife sofasında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a beyat ettiler. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin cenaze namazı ondan sonra kılındı. Lider önemliydi. Hani Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hac emiri olarak görevlendirilmişti. Peygamberimizin veda haccından bir yıl önce. Ama yeni ayetler indi. Tevbe suresinin ilk ayetleri ve diğer ayetler indi. Hazreti Ali radıyallahu anh görevlendirildi. Şuura bakın. Mekke'ye gitti. Hazreti Ebubekir'den sonra radıyallahu anh. Ben Resulullah tarafından geliyorum dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Ne buyurdu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, hac emiri? Emirun em Rasul. Hac emiri olarak mı tayin edildin? Yoksa bir takım hakikatleri bildirmek için bir elçi olarak mı tayin edildin? Bel Rasul. Hayır, ben elçi olarak geldim. Buyur dedi. Hakikatleri tebliğ etti. Şuur bu. Eğer başkan olarak geldiysen bundan sonra sana itaat etmek vazifem. Hayır, bir takım hususları bildirmek için geldiysen buyur buyur bildir dedi. Onlar bu manada itaat kültürüne, şuuruna, bilincine ermişlerdi. İtaat kültürü denince hani birileri dudak büküyor ya, Allah'a ve Resulüne itaat kültürü. Allah'a ve Resulüne itaat görevi. Allah'a ve Resulüne itaat şuuru. Hoşumuza gitse de gitmese de. Zengin de olsak fakir de olsak Allah'a ve Resulüne itaat etmeye söz verdik biz. Medineli Müslümanların diliyle Akabe'de sahabe-i kiram, Ensar, Medineli Müslümanlar böyle söz verdi. Ales-sem'i ve ta'a fil menşatı vel mekrah ve fil usri vel yusr.